süredir bence keyifli maç.
Ama en, en belirleyici şey herhalde eksikler olacak. Daha doğrusu sakatlar nedeniyle e, iki takım içinde oynatıp oynatamayacakları oyuncular üzerinden konuşuyor herkes,
Hocam orada.
Ben oraya gelecektim.
değil mi?
Yani Galatasaray tarafından baktığımızda son yıllarda psikolojik üstünlük sürekli onlarda. Son üç yılın şampiyonu.
Evet.
Her zaman Fenerbahçe'ye karşı daha bir üstün oldular. E, Psikoloji şey de çok önemli futbolda. Yani hem taraftar nezdinde hem oyuncu, teknik adam üzerinde çok etkin oluyor. Ancak son altı maçta yedi puan kaybeden Galatasaray var. Bir anda puan farkı bire düştü. Bunun yanında Galatasaray'ın şanssızlığı, oyuncuları da çok ciddi şekilde sakatlıklar geçirdi. Hani oynayamayacak oyuncuların yanında oynayacak oyuncuların da tekrar o formu yakalaması, o maç ritmini yakalaması da kolay değil. Öyle ciddi handikapları var.